Merhaba, ben Tuğba Renkçi Taştan. Multidisipliner çalışmalar gerçekleştiren bir sanatçıyım ve daha çok resim, enstalasyon, illüstrasyon, dijital sanat gibi farklı disiplinlerde işler ortaya koyuyorum. Ve çalıştığım konular daha çok ev, kültür, kalp gibi temalara yoğunlaşıyorum. Yine bu sergide de aynı şekilde bu temalara yoğunlaştığım bir seri çalışma oldu. Ve aslında benim için iki farklı dönemin bir yansıması ve ürettiğim dönemin işleri olarak ortaya çıktılar. 2023 yılının son dönemleri ve 2024 yılının o 6 aylık sürecine yayılan bir süreçte ortaya çıkan işler bunlar. Dolayısıyla aslında bu işlerdeki teknik altyapı benim daha önceki ürettiğim işlerle benzer bir yöntemle ortaya çıktı. Yani aslında üretimlerimin temel mottosu olan resim resmi doğurur anlayışından yola çıkarak yine aynı şekilde düşünsel süreç uygulamaya dayalı olarak oldu. Yani üreterek düşündüm ve işler de buna göre şekillendi. İlk olarak tabii ki bir önceki işlerimde, bir önceki dönemde yaptığım çalışmalarda olduğu gibi ev ve kültür, yaşam biçimi ve o aidiyetlik konusunda yine bir takım nesneleri temsili olarak kullanılması benim yine bu işlerimin altyapısını oluşturan unsurlar. Yani bir önceki çalışmalarımda daha yoğun bir şekilde nesne kullanımı varken işte hatıra kabinemde yer alan, işte bir dönem yaşamımda yer alan, kullandığım artık atık madde konumuna geçmiş, işlevsizleşmiş, benden bir parça haline gelmiş, yaşamımın bir parçası haline gelmiş sanat dışı bir takım nesneler yine aslında bu sergideki işlerde de yer alıyor. Ancak daha az olarak bir öncekilerde çok daha yoğun bir şekilde kullanıyordum ki zaten seriler adını da buradan alıyordu. Burada yine aynı şekilde bir parfüm işte kapağının ya da işte ambalajının malzemesi ya da işte içtiğim bir kahvenin işte kağıt dokusu veya işte bir kumaş parçası veya bir dergi, gazete, kitap gibi bir takım işte daha önce okumuş olduğum nesneleri yine tabii ki burada resmin ilk katmanlarını oluşturacak şekilde kullandım ve farklı medyumlara yer verdim. Çünkü ben resimlerimde daha böyle katman katman çalıştığım için aynı şekilde burada da bu işlerde de daha çok katman mantığı üzerinden gitti. Yani ama bu kez daha fazla talaş, farklı boyutlarda talaşlar, tutkal ve farklı medyumlar, bunlar yine yer aldı. Ve şuna da değinmek istiyorum. Resimlerimdeki o yoğun dokular da kimisinde form da var, kimisinde formsuzluk da var. Form da formsuzluk da aslında bir arada. Yani zaten serginin adı da Form ve Ötesi olmasının sebebi de bundan kaynaklanıyor. Örneğin arkamda görmüş olduğunuz iş, bir önceki çalışmalarımda yoğun olarak kullandığım dokuların kesiti olarak büyük formda, yani daha büyük boyutta resim yüzeyinde yer aldığını görüyoruz. Aslında bu anlamda hepsi birbiriyle iç içe. Ve aynı zamanda 2024 yılı benim için biraz daha farklı, işte tatlı heyecanların olduğu, daha sakin, daha huzurlu ve doğayla iç içe bir yaşamın olduğu bir dönem oldu. O yüzden direkt normalde resimlerimde hani çok fazla doğa formu kullanmazdım. Ama direkt yaşam değişince resimlerin kendisi de değişmiş oluyor. Ve resimlerime daha doğa formları girmeye başladı bu anlamda. Yaşamımın değişmesiyle birlikte renkler, işte son dönem yaptığım işlerdeki yine arkamda gördüğünüz bu işlerde daha ahenkli renkler, daha doğa formları ve bu doğa formları tabii ki bir taklit olarak benim buradaki amacım taklit değil veya bir biçimde ustalaşmak da değil. Daha çok ben olarak daha Tuğba Renkçi Taştan'ın yorumuyla bir doğa işte görüntüsünün ya da benim hoşuma giden, bana ilham olan, benim baktığım ve gördüğüm bir doğa resminin görüntüsünün bende ve benim sanatımda nasıl ele alındığını aslında burada anlatmaktı. Ve burada da yararlandığım yöntem tabii ki soyutlamalar oldu. Bir takım soyutlamalar devreye girdi. Daha o biçimin işte karakteristik yapısını ele aldığım, detayına girmeden işte daha eksilterek, daha böyle grafiksel bir Anlatımının da olduğu bir şekilde ele aldığım resimler ortaya çıkmaya başladı ki zaten bundan sonra da muhtemelen sanatım buna doğru kayacak gibi. Şimdi bunlar doğmaya başladı.
Evet hocam, ben hemen bir lafınızı bölmek istiyorum. Az önce soyutlamalar dediniz, doğa dediniz.
Evet.
Baktığımızda daha çok doğa soyutlamalarından yola çıktığınızı söyleyebiliriz, değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle. Yani yine önceki tarzımdan da yine besleniyorum.
Evet.
Ama yeni bir arayış da söz konusu, araştırma, kurgu söz konusu. Zaten her zaman hani söylerim, üreterek düşünmek bu anlamda çok önemli. Ve aynı zamanda şu da var, şunu da eklemek isterim ki normalde ben ev ve kültür konusunu üzerine uzun zamandır çalışıyorum. Hani doktora tezimde de yine ele aldığım proje de enstelasyon, kültür, ev kurgusu üzerineydi. Evle ilgili hep bir bağım olmuştu. Yine pandemide yaptığım işler de ve bir önceki kişisel sergimde de ev meselesine odaklanmıştım. Ancak buradaki fark, evet evle ilgili nesneler var ama bu sefer ev imgesi de girdi bazı resimlere. Yani o artık resimsel ve illüstratif bir form olarak resimde yer almaya başladı.
Hocam peki az önce dokulardan bahsettiniz ve bu dokularda farklı malzemeleri kullandığınızdan bahsettiniz.
Evet.
Mesela gerçekten çok merak ettiğim için soruyorum. Tam arkanızdaki resimde mesela talaştan bahsettiniz.
Hı hı. Evet.
Talaş mı ağırlıkta var? Çünkü katman katman dokuları da katman katman kullandığınızı ifade ediyorsunuz.
Evet.
Talaşı en yoğun kullandığınız çalışmalara onlar diyebilir miyiz tam arkanızdakiler için?
Evet, yani kesinlikle çok daha üst üste sürekli artık öyle bir hale geliyor ki tuval bezi onu kaldıramayacak böyle ağır bir hale geliyor. Ve yani onu yediriyorum sürekli, üst üste yediriyorum. Çünkü dediğim gibi deneysellik çok önemli. Bir önceki işlerimde hani bu dokuları dedim daha yoğun, daha geniş bir yüzeyde ele alırsam nasıl olacak? Hani bunu görmek istiyorum dedim ve bu işler ortaya çıktı ve çok güzel tepkiler de aldım. Hatta bu işler biraz Anselm Kiefer'ın tarzına da çok yakın oldu ama orada daha tabii hani pastel tonlar, daha krem, koyu kahve tonlar mevcut. Zaten Kiefer'dan da her zaman etkilendiğim ve sevdiğim bir sanatçıdır. İşte Robert Rauschenberg, Willem de Kooning, Burhan Doğançay, Kurt Schwitters benim her zaman ilham aldığım, sanatımda beslendiğim başlıca isimler. Tabii ki başka sanatçılar da var ama şu an aklıma gelenler bunlar. Yine bir Kiefer vari bir iş oldu bu.
Bakalım nereye doğru gidecek? Belki bundan bir seri çıkacak, ayrı bir seri, bilemiyorum. Bakacağız. <laughs>
Evet. Hocam bir resmin yapış süreci ne kadar sürüyor? Çünkü katman katman ve dokular var bir yoğun üst üste bindirdiğiniz.
Evet.
Aşağı yukarı ne kadar zamanda bitiyor bir resim?
Aslında bu biraz da işin tabii ki boyutuyla da alakalı bir durum ve benim hani işte tutkal, boya veya gesso kullanımına bağlı olarak onun ıslaklığı, su olarak hani ne kadar kullanıyorum. Yani eğer çok yoğun sulu kullanıyorsam o biraz geç kuruyabiliyor. Hava şartları bile etkiliyor bunda gerçekten. Çünkü kuruması biraz zaman alıyor. Bazen hani daha yani o katmanı daha yoğun kullandığımda daha hızlı da kuruyabiliyor. Havayla da dediğim gibi eğer kuru bir hava varsa kuruyabiliyor. Mesela şu küçük boydaki işi kurutmak başlı başına bir <laughs> süreçti, sıkıntıydı. Artık saç kurutma makinesiyle onun saç kurutma makinesini soğuk yeriyle arkadan tutup kuruttuk. Çünkü kurumuyordu. Yani çok yoğun bir şekilde boya, gesso, işte tutkal karışımı vardı. Yani tuvalin arkası hep nemli kaldı. Ama kuruması için işte bir takım yöntemler uyguladık. O sayede kurudu. Yoksa daha belki de geç kuruyacaktı. O yüzden bu tamamen benim malzemeyi ne kadar yoğunlukta kullandığıma, resmin boyutuna ve benim resme ayırdığım sürece de bağlı bir durum.
Tuğba Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Hülya Hocam. Sergimiz Temmuz ayı boyunca Trump Tower AVM'de, Trump Art Gallery'de B2 katında görülebilir. Bütün sanatseverleri sergimize bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.